Merhaba. Bu temada jonglörlük üzerine egzersizler yapacağız. Burada ihtiyacımız olan üç parça tül ve üç tane kağıt top. Şimdi tülle yapılan egzersizlere başlıyoruz. Şimdi tülü sadece atıp tutuyoruz. Sağ elimle atıp tutuyorum. Sol elimle atıp tutuyorum. Sol elimle atıyorum, sağ elimle tutuyorum. Sağ elimle atıyorum, sol elimle tutuyorum. Tek tülle yapılan hareketlerimiz bu kadar. Şimdi iki tane tülle yapılan hareketlerimize başlıyoruz. İki elimde birer tül havaya atıp yakalıyorum. İlk sağ sol ya da sol sağ fark etmez. Tekrar düzeltiyorum ve yeniden başlıyorum. İki tülle yapılan egzersizlerimiz bu kadar. Üç tülle yapılan egzersizlere devam edeceğim. Üç tülle yapılan hareketlere başlıyoruz. Bu hareket için tüllere numara vermek gerekiyor. bir, iki ve üç. Sırasıyla atıyorum. Düzelttim. Tekrar düzeltiyorum tülleri. bir, iki ve üç. Tekrar düzelttim. bir, iki ve üç. Tekrar düzelttim. bir, iki ve üç. Her seferinde tülleri düzeltiyorum ve yeniden başlıyorum. bir, iki ve üç.
bir, iki ve üç. Şimdi ise yeterince pratik yaptıktan sonra bu seriyi devam ettirelim. Üç tülle yapılan egzersizlerimiz bu kadar. Kağıt topla yapılan egzersizlere devam ediyoruz. Burada ilk başta çift elle atıp tutma yapacağız. Olabildiğince yukarı atıyoruz. Bir sonraki aşamada tek elimizle tutup tek elimizle atıyoruz. Sağ ya da sol olabilir bu. Şimdi elimizi değiştiriyoruz. Tek el at ve tek el tut. Bu adımdan sonra sol elimizle attığımız topu sağ elimizle tutuyoruz. Sağ elimizle attığımız topu ise sol elimizle tutuyoruz. Bunları yaptıktan sonra iki topa geçelim. Şimdi aynı hareketleri iki topla yapıyoruz. At ve tut. Burada sağ elimizle attığımız topu sol elimizle, sol elimizle attığımız topu ise sağ elimizle tutuyoruz. Bunu yapabilmek için sırasıyla atıyoruz. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Hangi elimizin, hangi elimizdeki topun bir olduğu hiç önemli değil. Hareketi biraz daha zorlaştıralım. Şimdi topları aşağı doğru tutup bırakıp tekrar tutmaya çalışıyoruz. Bu şekilde. Dizlerimizi kullanıyoruz. Bir sonraki adıma geçiyoruz ve üç topla hareketlerimize başlıyoruz.
Bir elimizde iki top, bir elimizde tek top. İlk olarak iki top olan elimizdeki topu atıyoruz ve daha sonra diğer topu atıyoruz. Örnek gösteriyorum. bir, iki. Şimdi yapalım. Eğer bu hareketleri yaptıysak bir sonraki hareketimize geçebiliriz. Allianz Motto Hareket, nesne kontrolü, jonglörlük devam ediyor. Bu etkinlikte üç top ile egzersizler yapacağız. Bu diğerlerine göre biraz daha zor fakat e, yeterince çalışabilirsek e, bu adımlamaları da e, kolaylıkla yapabiliriz. İlk olarak alıştırmak için tek elimizde iki top tutuyoruz ve tek topu atıp tutuyoruz. Elimizi değiştirelim. Bu hareketi tamamladıktan sonra iki elimde tek top tutuyorum ve topları attıktan sonra çapraz elle tutuyorum. Tekrar. Şimdi ise üç topu seriler halinde atacağım. Ee, burada atmak için toplara numara veriyorum. Birinci top, ikinci top ve üçüncü top. bir, iki ve üç. Şu anda elimde sağ elimde iki top ve sol elimde tek top var. Yine numara veriyorum. bir, iki ve üç. bir, iki ve üç. Bu hareketi durarak yapıyorum. Eğer bunda yeterince pratik yapabilirsek bir sonraki aşamaya geçebiliriz. üç topla yapılan hareketlerimiz tamamlanmıştır. Eğer çok pratik yapabilirseniz siz de bu hareketleri kolaylıkla yapabilirsiniz.